Herkese merhaba, herkese iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Bugün sizin için güzel bir polinom sorusu çözmeye çalışacağım. Hemen soruma bakıyorum. Px ve Qx birer polinomdur. Q iki x eksi üç eşittir x artı üç. Px polinomu ikinci dereceden olup en büyük dereceli terimin katsayısı ikidir. Px polinomunun tam sayı sıfırları Q eksi bir ve Q bir'dir. Yani tam sayı sıfırları derken köklerinden bahsediyor arkadaşlar. Kökleri Q eksi bir ve Q bir'dir. Buna göre P iki değeri kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar Px polinomunun kökleri yani P A eşittir sıfır ve P B eşittir sıfır olduğu zaman ben bu polinomun denklemini yazarken nasıl yazıyordum? İkinci dereceden bir denklem olduğunu düşünürsem Px eşittir bir baş katsayı olacak, ne diyelim ona? M diyelim. X eksi A çarpı x eksi B şeklinde oluşturuyordum. Şimdi ben bu Px polinomunu oluştururken bu Px polinomunun kökleri Q eksi bir ve Q bir miymiş? O zaman Px polinomunu yazarken şöyle yazacağım. Px eşittir. Baş katsayıyı biliyorum arkadaşlar. Bakın bana iki olarak vermiş. iki çarpı x eksi q eksi bir çarpı x eksi Q bir olmuş oldu. Çünkü q eksi bir ve Q bir Px polinomunun tam sayı sıfırları yani kökleriymiş arkadaşlar. Px polinomunu oluşturdum. Şimdi benim neye ihtiyacım var? Q eksi bir ve Q bire ihtiyacım var. Arkadaşlar x gördüğüm yere bir yazarsam q eksi biri bulurum. Yani q eksi bir eşittir dört olmuş oldu. X gördüğüm yere iki yazarsam da Q biri bulmuş olurum. Q bir eşittir beş oldu. Bunları getirip yerine yazarsam Px eşittir iki çarpı x eksi dört çarpı x eksi beş elde etmiş oldum. Benden istenen P iki idi. Hemen x gördüğüm yere iki yazarsam iki çarpı iki eksi dört çarpı iki eksi beş oldu. Buradan da iki çarpı eksi iki çarpı eksi üçten sonucum ne gelmiş oldu? on iki gelmiş oldu.